Varikozul ve iki santimlik kist var. Bir çözüm bulabilir. Tabii. Çoban çökerten seti artı zerdeçal seti karışımı özel bir set gerekir. Çoban çökerten zerdeçal. Zerdeçal kist için, varikozul için çoban çökerten. Bir de bunun içerisinde, set içerisinde ozon yağı var. <clears throat> Ozon yağı ile testislere masaj yapıyorsunuz. Masaj sabah, öğle, akşam. Kist için zerdeçal kullanıyorsunuz. Kısa sürede erir. Sorun değil. Şimdi adamın biri askerlik yapmış. Askerlikte tabii ki şap katıyorlar. Şimdi katıyorlar mı bilmiyorum. Almanya'ya dönmüş. Cinsel performansı düşmüş. Şaptan dolayı. Bir, testisleri tavuk yumurtası kadar olmuş. Şöyle. Koca koca olmuş. Şalvar giyiyor adam. Pantolon giyse dar bir şey. Ağrıdan sızdan duramıyor. Dokunamıyor. O kadar ağrıyor. Doktora gitmiş. Doktoru bir şey yapacak. Antibiyotik vermiş, daha kötü olmuş. Ne olacak benim bu halim? Perişan. Ozon yağı. Biz çok güzel bir ozon yağı ürettik. Omuz, sırt, bel, baş ağrılarına masaj yapmak için, buralardaki kaslar ağrılarına vesaire vesaire her türlü kas ağrıları için. Ama en önemli özelliği testisler için masaj yapmak. Yoğun cinsel ilişkide olanlar da testisler ağrıyabilir. Veya evlenemeyen bekar olanlarda hormonal boşanamadığı için, rahatlamadığı için ağrıyabilir. Ozon yağıyla masaj yapmak gerekir.